Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş doksan adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında şeffaf bir şekilde el değmeden iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirleyecek. doksan adet topumuz bu makinemizde var. altı artı joker. yedi şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da doksan adet topumuz bu makinemizde var. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralarda bütün kategorilerde. Bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sadece süperstar numarasını bilirseniz de ikramiye kazanacaksınız. Çekilişimizin tüm ayrıntıları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye yirmi üç milyon beş yüz seksen sekiz bin yedi yüz seksen üç T L. Saatler yirmi bir otuz üç.
Bakalım bu akşam bu büyük heyecanda kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor efendim. Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki doksan topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı başladı. İlk şanslı numarayı da öğrenmek üzereyiz. otuz dokuz makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara oluyor. <clears throat> Özür dilerim. İkinci şanslı numara var sırada. yirmi sekiz. Peki üçüncü şanslı numara? Bakalım çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında. Üçüncü şanslı numara doksan toptan hangi numara olacak? altmış sekiz. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. <clears throat> yetmiş dört makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara oluyor. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Saatler yirmi bir otuz beş. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Beşinci şanslı numara yetmiş bir. Altıncı şanslı numara kırk iki. Sırada Joker numara heyecanı var. Joker numara ayrıca bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak. Ardından heyecan diğer makinemizde Süperstar numarasıyla devam edecek.
Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında makinemizin sizler için belirlediği Joker numarası bu akşam on dokuz oluyor. Evet, şimdi heyecan diğer makinemizle devam edecek dedik. Diğer makinemizde de ekranlarınızda göreceksiniz. Tüplere yerleştirilmiş doksan adet top bulunuyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bir süperstar numarasını sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki doksan topu kürenin içerisine aldı. Bakalım süperstar numarası makinemiz tarafından hangi numara olarak belirlenecek? Makinemizin sizler için belirlediği süperstar numarası otuz yedi. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. yirmi sekiz, otuz dokuz, kırk iki, altmış sekiz, yetmiş bir, yetmiş dört, Joker numara on dokuz, Süperstar numarası da bu akşam otuz yedi oldu. Belirlenen şanslı numaralar şu anda ekranlarınızda. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye yirmi üç milyon beş yüz seksen sekiz bin yedi yüz seksen üç T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz ve sizleri tabii ki şans merkezimize canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.